Ben AK Parti'nin beyannamesiyle biraz kıyaslayarak bir e, çerçeve çizmeye çalışayım. Şimdi e, biz ekonomi araştırmaları yaparken yani şu an yoğunlaştığımız, bütün aslında ekonomi yorumcularının yoğunlaştığı mesele büyüme. Küresel olarak bir dünya ekonomisinde iki yükselen ekonomilerde bir büyüme sıkıntısı var. Türkiye de bundan etkileniyor. Biz de bir yükselen ekonomiyiz. İşte geçen yılı iki nokta dokuzla bitirdik ve bunu yükseltmeye çalışıyoruz. Onun için yaklaştığımız aslında seçim sürecinin temel sorunu, sorunsalı büyüme. Ve biz aslında bütün partilerden, hani Türkiye'yi yönetmeye ciddi olarak diyelim talip olan partilerden bu büyümeyi nasıl sağlayacaksınız? Bununla ilgili işte öneriler, çözümler vesaire reçeteler bekliyoruz. Şimdi AK Parti aslında seçime daha girmeden iki bin on dördün son aylarında, Kasım ayında yirmi beş ana başlık etrafında işte bin beş yüz küsür adımın olduğu somut bir dönüşüm programını ortaya koymuştu. Seçim beyannamesine de bunu taşıdılar. Ve bunun içinde artık tabii on yıllık iktidarın getirdiği bir tecrübe de var. O detaylara hakimiyet var. Şimdi AK Parti'nin onun için seçim beyannamesinde biz ince ince mesela daha önce denenen bazı teşvikler var. Onlardan diyelim belli sonuçlar alınmış veya alınamamış. Onlarla ilgili farklı adımlar atıldığını görüyoruz. İşte yüksek teknolojiye mesela Ar Ge'ye belli alanlara daha fazla öncelik verilmesi, işte KOBİ'lerin önünün açılması, bölgesel dağılımın daha toparlanması gibi biraz daha yani makroekonomik istikrarı biz bir yere kadar sağladık. E, finansal sektör sağlam, bankacılıkta vesaire öyle bir kriz ortamı yok ama işin tamamı, hani hikayenin tamamı bu değil. Yeni bir kalkınma hikayesine ihtiyacımız var ve biz bunu biraz reel sektör odaklı, üretim odaklı, hatta eğitim sisteminin biraz o yönde reforme edilmesi, meslek liseleri vesaire odaklı AK Parti'nin beyannamesinde bunu net olarak görüyoruz. Şimdi ben aslında C H P beyannamesini de beklerken hani buna benzer bir hikaye görebilir miyiz acaba? Hani o gözle baktım. Ama hani o beyannameden veya bildirgeden bize ne çıktı? İşte Tarık Bey de söyledi. Yani Tansu Çiller'in veya işte daha önce Demirel'in ortaya koyduğu popülizmle işte belki Cem Uzan'ın e, zamanında yapmaya çalıştığı şeyler, hani e, popülizm veya klientelizm diyelim, hani bu müşteri siyaseti, ben sana para vereceğim sen bana karşılığında oy ver falan şeklinde birebir dağıtım politikalarına dayalı ve aslında o makro ekonomik verileri, makroekonomik çerçevesi çok iyi çizilmemiş ve kamuyu oldukça merkezi bir yere oturtan, mesela ben şimdi sanayi politikaları ile ilgili kısımları okudum, teknoloji politikaları ile ilgili kısımları. Birçok yerde diyor ki mesela teknolojik konu, dönüşüm konusunda kamu liderlik yapacaktır. İşte şu konuda kamu liderlik yapacaktır ve oldukça devletçi diyebileceğiniz bir şey çıkıyor ortaya.
Yani yani biz bunları engelleyeceğiz anlamına geliyor
Rejim çıkıyor. Hı. Gibi yani.
Ama şurada temel bir çelişki yaşıyor.
gibi bir şey oluyor.
Dikkat, Kemal Derviş'i ana bünyelerin içine kattılar.
Aynen.
Yani, yani zora kalınca Kemal Derviş'ten faydalanacaklar. Tamamen programlarının tersine düşecekler. O da ayrı bir çelişki
Doğru.
Hayır, bir de
yani.
Doğru.
bakanlık konusunda söz aldılar yani.
Evet.
İktidar olursak bakan olacak diye.
Tabii. Zaten bugün hani Mehmet Şimşek bununla ilgili eleştiriler yaparken acaba bunu Kemal Derviş'e okuttular mı dedi.
E niye milletvekili yapmıyorlar o zaman?
Yani finansman noktasında da sıkıntılar var. Ama bence hani buradaki temel eleştiri şu olmalı. Ya şimdi AK Parti zaten e, Bu diyelim neoliberal paradigma içinde bütün dünya zaten böyle yaşıyor da burada sizin uygulayabileceğiniz ticaret politikasında, üretimde, finansta vesaire küresel sistemin içinde böyle muteber bir oyuncu olmak için belli temel kriterler var, kurumsal kriterler var. Onların çoğu zaten oluştu. Ama burada hani o neoliberal perspektif içinde belki birinci, ikinci, üçüncü dalgalar var. Şimdi biz burada belki bir ikinci dalgaya zıplamaya çalışıyoruz. Yani hükümetin e, beyannamesinde ben bunu görüyorum. Biraz daha üretim tarafını burada güçlendirelim. Ama genel yapıyı bozmayalım. Yabancı sermayeye, yabancı da demiyoruz, küresel sermayeye açık olalım. Özel sektörü destekleyelim. Yani AK Parti'nin programında kamu burada öncülük yapacak diye herhangi bir başlık yok. Yani Ar GE'de özel sektör, işte teknolojik dönüşümde özel sektör, birçok yerde hep özel e, inisiyatifle bunlar yürüyecek. Artık bence buradan geriye dönüş yok. Yani o eski tarz devletçilik meselesi bitti. Hani C H P bence biraz daha bu üretimle ilgili, sanayiyle ilgili falan kafa yoracaklarsa bildirgede bence buradan başlamaları lazım. Ee, Tarık Bey'in söylediği gibi yani böyle devletçi vesaire falan bir yapının üstüne getirip işte Dünya Bankası'ndan, Brookings'den Kemal Derviş hani herhangi bir iktidar durumunda bakan olacak derseniz o daha büyük çelişki. Bir de işin finansman tarafı var. Yani onlar işte altmış beş milyar lira diyorlar ama e, işte Mehmet Şimşek bizim hesaplarımıza göre yüz kırk dokuz milyar dedi. Bu da bütçe açığını patlatmak demek. Yani en az üç katına Türkiye'nin bütçe açığını çıkarmaya çalışıyorsunuz. Türkiye şimdi e, enerjiden dolayı, aramalı ithalatından dolayı zaten cari açığı olan bir ülke yapısal olarak. Yani biz bunu azaltmaya çalışıyoruz. Yerli üretimle vesaire. Şimdi cari açığınız varken bir de bütçe açığı vermeye başlarsanız iki açık olur. Bu kriz demektir. Bütün iktisat literatüründe bu böyle söylenir.
Ama esasında yani boş konuşuyoruz anlamında değil de yani C H P zaten bunun iktidar olup da bunları gerçekleştirme gibi bir hayali yok yani.
Estağfurullah. Doğru söylüyorsun.
İşte bunu söylüyor.
Doğru söylüyorsun. Tamam, Ümit Bey noktayı koyuyor. Yani ben e, en azından hani bir e, kapsamlı cevap verebilmiş olmak açısından söyleyeyim. Şimdi orada verilen vaatler e, şöyle diyelim yani sanki genelde hani bu ekonomik e, küresel entegrasyon sürecinden diyelim Türkiye'nin en dezavantajlı çıkan sosyal kesimler seçilmiş ve bunlara biz birebir ne verebiliriz? İşte emekliler, asgari ücretle çalışanlar, işsizler vesaire tek tek bunlara o paket içine belli e, şeyler, ödüller diyelim. E, mu- muhtemel bir oy alabileceksek bu, bu tabii şu açıdan bu iyi bir şey. Yani C H P açısından hani eski laiklik, işte rejim tehdidi vesaire falan onlardan C H P'nin iyice uzaklaştığını, biraz daha popülist bir yere kaydığını, iyi bir şey.
Ama biraz da o açıdan da iyi bir şey yani. En azından siyaset konuşuyor ama hani
Tabii tabii. Yani bu şu demek, ben sana işte bin beş yüz lira asgari ücret vaat ediyorum. İdeolojin ne olursa olsun, dünya görüşün ne olursa olsun gel bana oy ver diyor. Bu bir yani catch-all dediğimiz bu biraz kitle partisine e, Kemal Kılıçdaroğlu dönüştürmeye çalışıyor C H P'yi. Bu güzel bir şey. Ama ben bunun epeyce böyle el yordamıyla, biraz aceleyle, hani hesap kitabı çok yapılmadan yapılmış bir şey olduğunu, dizayn olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama gene de bir gelişmedir yani. O açıdan Ümit Bey'in dediği gibi hani gerçekleşme şansı nedir? Buradan iktidar çıkar mı çıkmaz mı? O ayrı da ben aslında bizim milletimizin e, ekonomi bilgisinin epey yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani bu mesela dövizle ilgili dalgalanmalarda filan da hani koşarak dolar almaya herkes gitmedi mesela.
Evet.
Yani o konuda genel bir genel bir
Çok doğru. <laughs>
Spekülatörler.
irfan, hani genel e, Anadolu irfanı deriz ya, e, ekonomik konularda bu Anadolu irfanının ben epey geliştiğini düşünüyorum. Bizim halkımız genel itibariyle hemen şu hesap kitabı yapar. Yani e, mesela AK Parti'nin ekonomi politikalarında ne var? Mesela sosyal yardımlara işte en büyük pay ayrılıyor bütçeden. Eğitimde, sağlıkta, sosyal yardımlarda falan hani Cumhuriyet tarihinin hep rekorları var. Hep yukarı doğru gidiyor. Yani bu insanlar işte eğitimde, sağlıkta bizzat bunu yaşıyorlar, <clears throat> görüyorlar. Ve mesela maaşlarda da enflasyonun altında kalmayacak şekilde zamlarla belli bir yere götürülüyor. Yani orada bir şey noktası var. Kırılma noktası var diyelim yani. Bir yerden sonra siz kendi bütçe disiplininizden kopmaya başlıyorsunuz. Ekonomik rasyoneliteden falan kopmaya başlıyorsunuz. Ondan sonrasını artık veremeyiz diyorsunuz. Bunu geçmişte e, Başbakanken Tayyip Erdoğan çok güzel yaptı ve dedi ki mesela benim bütçemde şu kadar var. Benim size verebileceğim maksimum, yani memurlar için de işçiler için de maksimum budur. Bundan sonrası bize krize götürür. Yani bütçe açığına götürür, krize götürür.
Evet.
Çok yüksek de bir siyasi kredisi olduğu için bunu söyledi. Popülizm yapmadı. Hani Demirel'den farklı olarak popülizm yapmadı ama gene oyunu arttırmaya devam etti. Çünkü halkta genel şöyle bir kabul uyanıyor. Yani bu siyasetçi evet doğru söylüyor. O elindeki kaynakları e, adil bir şekilde yönetiyor. Bundan fazla verebilecek olsa zaten verirdi. Yani kriz çıkarmadan bu son noktaya ulaştığı noktasında bir anlayış oluşuyor. Ben ama C H P ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. E, mesela Tarık Bey'in söylediği bu hani bürokratik kökenden gelmek, girişimci mantığına mesela uzak olmak. Bunlar çok doğru bence. Yani bu anlamda modern bir sosyal demokrat partiye dönüşmek istiyorlarsa e, mesela yeni İşçi Partisi, New Labour, bir ara Tony Blair'in çok kurduğu, Kemal Bey de çok severdi hani yeni C H P falan demeyi. E, Tony Blair'in İngiltere'de yaptığı ilk işlerden birisi oradaki ticaret odası, sanayi odası başkanlarından, önde gelen iş adamlarından ve liberal görüşlü akademisyenlerden transfer yapmaktı partiye. Hatta onun için çok eleştirildi. Yani İngiltere'nin solcuları, daha sıkı solcuları, eski Marksist, sosyalist gelenekten gelenler, hani bizim davamızı yarı yolda bıraktın, davayı sattın filan diye Tony Blair'e çok kızdılar. Ama onları getirdi. Mesela Gordon Brown ekonomi bakanıydı, daha sonra başbakan oldu.
Maliye Bakanıydı.
Maliye bakanıydı, evet, daha sonra başbakan oldu. I M F çevrelerinde çokça tutulan, hani hafif sosyal demokrat sosu olan ama liberal bir e, yönetici olarak bilindi ve o İşçi Partisi'nin içinden çıktı mesela. Yani genel bakışı eğer C H P modernleştirmek istiyorsa öyle bir sos e, bulması lazım kendine.
Evet.